Evet arkadaşlar, bu oyun dün de çekmiştim, attım. Bu ikinci alanına geçtik. Bu ilk level. Bakalım geçebileceğim mi? Adam görmedi. Geri zekalı salak diyecektim de. Emmi yürü emmi. Bak geliyorum ben de. Çarparız marparız adamı. Sonra duya muya. Dede de varmış. Selamünaleyküm emmi. Evet öldük ya, bir gidin. Git. Eşek. Gitsene oğlum. Aa, kapı açık, sen ona bak hadi. Şununla birlikte gidelim. Kazandık. Videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.